Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda Miraç Kandili ile alakalı önemli bir sohbet yapacağız. Miraç Kandili'nde neler yapmalıyız? Ne gibi güzel ameller var, güzel ibadetler var? Miraç Kandili'nin mahiyeti nedir? O gece neler olmuştur? Kur'an-ı Kerim'de bunun yeri var mıdır? Miraç gecesini ihya etmeli miyiz? Yoksa bidat deyip bir kenara mı bırakmalıyız? Bunlardan konuşacağız. Konuya geçmeden önce şöyle bütün kardeşlerim yayınımızı bir beğensinler. Daha fazla kardeşimize ulaşmış olsun böylelikle. Evet, Miraç Kandili Recep ayının yirmi yedinci gecesinde ihya edilen, idrak edilen bir gece. O gece neler oldu? Peygamber Efendimiz neler yaşadı? Bunlardan bahsedeceğiz. Miraç kelime anlamı itibariyle göğe çıkmak ve yükselmek manalarını taşır. İsra ve Miraç hadisesi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hicretinden on sekiz ay evvel vuku bulmuştur. Yani Mekke'den Medine'ye hicret etmesinden tam on sekiz ay önce gerçekleşiyor. Miraç hadisesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Allah'ın huzuruna yükseldiği kutsal bir gecedir, kutsi bir gecedir bizler için. Peygamber Efendimiz bu gece pek çok ruhani ahval ve ikrama kavuşmuş olmakla birlikte hiçbir kulun ulaşamayacağı manevi alemlere varmıştır. İşte bu gece her yıl Miraç Kandili olarak idrak edilir. Müslümanların kalbinde bu gece önemli bir gece olarak hissedildiği için bu geceyi hiçbir Müslüman bugüne kadar es geçmemiştir. Yani bir Müslüman zaten bu geceyi önemsemeden geçemez. Neden? Çünkü Peygamber Efendimizin tabi olduğumuz rehberimiz, Efendimiz kainatın efendisi olarak övgülere mazhar olmuş ve Yüce Rabbimizin de biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik övgüsüne mazhar olmuş bir peygamberin göğe yükselmiş olduğu, Allah-u Teala'nın manevi huzuruna yükselmiş olduğu bu geceyi hiçbir Müslüman diğer sıradan gecelerden sayamaz. Şimdi kandil gecelerini ihya etmeye bid'at diyen, işte bunu yapıyorsunuz, günah işliyorsunuz diyen bazı sefihler var. Yani bunları anlamak çok zor. Kendi çoluk çocuğunun doğum gününü kutlar adam. Gider pastasını alır, her türlü izzet-ü ikramda bulunur. Ama Peygamber Efendimiz tabi olduğumuz ve Allah-u Teala'nın alemlere rahmet olarak gönderdiği kutlu elçinin Miraca yükseldiği o geceyi hiçbir şekilde önemlemez. Bidat der hatta, günah der. Sakın kutlamayın, sakın anmayın, sakın bunu düşünmeyin, o gece böyle bir şey yoktur. Kur'an-ı Kerim'de kandil geceleri yoktur, kutlamayın. E, bu şekilde der ama her türlü e, diğer kutlamaları yapar. Yani dünya hayatında bütün sosyal aktiveleri yapar, yerine getirir. Ama böyle bir geceyi de hiçbir şekilde önemsemez. E, bu tam anlamıyla, kelimenin tam anlamıyla nasipsizliktir. Allah-u Teala herkese nasip etmiyor gerçekten bazı şeyleri. Bu kutlu yolculukları, kutlu geceleri, Peygamber Efendimizin yaşamış olduğu bu kutlu geceyi ve diğer şekilde bütün evliyaların, alimlerin, sahabe-i kiram efendilerimizin, tabi'in efendilerimizin, etbe'ut tabi'in efendilerimizin her birinin önemsediği geceleri, kandil gecelerini es geçer, kutlamaz. İşte bu, bu adamlar nasipsizdir. Allah-u Teala bunlara nasip etmemiş böyle geceleri ihya etmeyi. Ama bizler inşallah e, es geçmeyeceğiz. Asla unutmayacağız. Miraç gecesi biz Müslümanlar için çok önemli bir gece. Peygamber Efendimizin göğe yükseldiği, Allah-u Teala'nın katına çıktığı ve beş vakit namaz gibi çok yüce olan amel, çok önemli olan bir ibadet bu gece bizlere ikram edilmiş. Yani insan sırf bu düşünceyle bile bu geceyi önemseyebilir. Yani ben benim şu an kılmış olduğum namaz bu gece verilmiş ya. İşte yine aynı gece e, seneyi devriyesindeyiz. Bak ben bu geceyi önemseyeyim çünkü Allah-u Teala beni bu gece önemsemiş, peygamberini bu gece önemsemiş. Ben de bu geceyi önemseyeyim diye düşünür. Ama adamlar kalkıyor, yok bu gece bidat, bu gece bir şey yapmayın, özel olarak bir şey yapmayın, işte ibadet etmeyin, dua etmeyin. Hep yok, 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 kafalarında bu var. Onlara göre her şey bidat. Yani kalbinden yaşadığın bütün hisler, duyguların, bunların hiçbir önemi yok. Her şey bidat onlara göre. Bir kere bidat ikiye ayrılır. Bid'ati hasene, bid'ati seyyiye. Kötü bir şey icat etmişsen, din adına kötü bir şey icat etmişsen, yani insanları şeytana sürükleyen şeyler icat etmişsen, tamam, o zaman bu günahtır. Ama insanları ibadete sürükleyen, Allah'a sürükleyen şeyler icat ettiysen, ki bu icat etmişlik bir durum da değil. Yani Peygamber Efendimizin göğe çıktığı bir geceyi ihya etmek, unutmamak anlamında yaşamaya çalıştığımız bir gece, önemsediğimiz bir gece. Yani bir şey icat edilmiyor burada. Kur'an-ı Kerim'de anlatılmış zaten bu gecenin önemine Rabbimiz vurgu yapmış. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya taşımış peygamberini, oradan da kendi katına taşımış. Yani Allah-u Teala bu geceyi önemsemiş. Sen kimsin ki bu geceyi yok sayıyorsun? Böyle bir şey yok yani arkadaşlar. Asla itibar etmeyin onlara. Siz siz olun. Bugüne kadar bütün ulu zatların, Allah dostlarının, evliyaların yapmış olduğu, sürdürmüş olduğu ve ihya etmiş olduğu bu geceleri sizler de aynı onlar gibi ihya etmeye çalışın. Sizler de sürdürün. Çocuklarınıza da bu şekilde aktarın inşallah. Ee, Hak dostları tarafından Miraç gecesinin Kadir gecesinden sonra en faziletli gece olduğu söylenir. Yani Allah-u Teala'nın bazı sırlarına ermiş olan bütün zatlar bu geceyi çok önemsemişler ve Kadir gecesinden sonra en faziletli gece olarak addetmişler. Ama günümüzde bir takım e, mealciler böyle bir gece yok, sakın kutlamayın, şirktir, günahtır gibi saçmalıklarla insanların beynini sulandırıyor, beynini karıştırıyor. Asla itibar etmeyin arkadaşlar. İsra ve Miraç olarak ifade edilen bu ilahi ikram, bütün beşeri perdeler kaldırılarak idraklerin ötesinde ve tamamen ilahi ölçülerle gerçekleşen bir lütuftur. Mesela beşeri manada mekan ve zaman mefhumu ortadan kalkmış, milyarlarca insan ömrüne sığmayacak kadar uzun bir yolculuk ve sayısız müşahedeler bir saniyeden daha az bir zaman içerisinde vuku bulmuştur. Yani Yüce Rabbimiz zaman içine zamanları sığdırmış adeta. Mekan içine mekanları sığdırmış, mekanlar aşılmış, zamanlar aşılmış. Öyle kutlu bir gece. Yüce Rabbimiz bu gece hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kulunu yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için, bakın burada sebebini de açıklıyor Allah. Bazı delillerimizi, yani ahiret hayatına dair gerçeği insanlara anlatması için Rabbimiz bazı delillerimizi kendisine göstermek için diyor, etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, bakın burada Mescid-i Aksa'nın da çevresini dahi Allahü Teala mübarek kıldım diye buyuruyor. Mescid-i Aksa'ya götüren Allahü Teala her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz o her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla görendir. El-İsra. Yani demek ki bu gece Rabbimiz tarafından kutlu bir gece sayılmış. Efendimiz'i bu gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya getirmiş. Oradan da artık mahiyetini Yüce Rabbimizin ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bilebileceği şekilde, en derin ilmiyle bilebileceği şekilde o gece büyük bir gece olarak ilan edilmiş mana aleminde. Miraç kandilini ibadetle geçirmenin çok sevabı vardır. Çünkü bu gece Peygamber Efendimiz'e ve ümmetine namaz hediye edilmiş.
Beş vakit namaz farz kılınmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerden hiçbiri senden evvel, ümmetlerden hiçbiri de senin ümmetinden evvel cennete girmeyecektir müjdesi verilmiştir. Böyle büyük bir gece. Yani adam böyle bir müjdeye nail olmuş, böyle bir gece yok diyor. Böyle bir geceyi kutlamayın diyor. Böyle bir geceyi kutlamak, ihya etmek şirktir diyor, günahtır diyor. Burada Allahü Teala e, ne kadar ulvi bir gece olduğunu bizlere müjdeliyor. Yani ümmetlerden hiçbiri de senin ümmetinden evvel cennete girmeyecektir şeklinde bir müjde veriyor Allahü Teala peygamberine. Ama bizim asalaklar kalkıyor, böyle bir geceyi önemsemeyin, böyle bir gece yoktur diye günah bataklığında yüzüyorlar tabiri caizse. Yine Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta üç şey verildi. Beş vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve ümmetinden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiği haberi, müjdesi verilmiştir. Gündüzünde oruçlu olmanın, geceyi nafile ve kaza namazları ile eda etmenin ecri büyüktür. Nitekim bütün Allah dostları, hak dostları bu geceyi bu şekilde ihya etmişler ve zaten manevi havası da bambaşka olan bir gecedir. Bunu her Müslüman hisseder, o duyguyu mutlaka hisseder. Miraç kandilinin gündüzünde oruç tutmanın ve nafile namaz kılmanın önemine değinecek olursak eğer, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse Recep ayında oruç tutsa Allah-u Teala tarafından üç türlü lütuf ve inayete mazhar olur. Bunlardan biri Allah-u Teala onun geçmiş günahlarının tümünü mağfiret eder. İkincisi, ondan sonraki hayatında da onu korur. Üçüncüsü, mahşer yerinde susuzluktan emin olur buyuruldu. Miraç'taki en mühim hususlardan biri beş vakit namazın farz kılınmasıdır. Hak dostları bu gecede namaz kılmanın ehemmiyetine dikkat çekmişler ve namaz borcu olanların kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişler. Zaten namazın müjdesinin verildiği namaz, beş vakit namazın farz kılındığı bir gece olduğu için bu gecede yine namazla ihya edilmesi en mantıklı olan şeylerden biridir zaten. Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruhu Dualar ve Zikirler kitabında Miraç Gecesi namazını şöyle anlatmakta. Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesine müsadif olan mübarek Leyle-i Miraç'ta on iki rekat nafile namaz kılınması müstahsen görülmüştür. Her rekatta Fatiha-i Şerife'den sonra başka bir sure okuyarak iki rekatta bir selam vermeli ve sonra yüz kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber zikri okunmalıdır.
Sonra yüz kere istiğfar etmeli ve yüz kere de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam okumalıdır. Bunlardan sonra da kendisi için istediği şekilde dua eder. Yani hacetleri için dua edebilir demiştir. Rabbim İnşallah bu namazı da kılabilmeyi nasip eylesin. Her rekatta Fatiha-i Şerife'den sonra başka bir sure okuyarak herhangi bir sure, yani Kevser olur, İhlas olur. Her bir rekatında farklı sure okuyabilirsiniz veya sadece İhlas suresi bilenler her rekatında İhlas suresi de okuyabilirler. on iki rekatlık bir namaz. E, ikişer rekatta bir selam verilerek kılınacak arkadaşlar. Niyeti de şöyle ol- olabilir. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Miraç gecesini ihya etme niyetiyle on iki rekat nafile namazı kılmaya diyerek niyet edebilirsiniz arkadaşlar. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Miraç gecemiz hepimiz için mübarek olsun. Rabbim bütün günahlarımızı mağfur buyursun. Bu gece hürmetine cümlemizi Peygamber Efendimiz'e komşu olan ümmetinden yazsın inşallah. Rabbim cümle ümmeti Muhammed'in günahlarını bertaraf eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, videonun daha fazla kardeşimize ulaşması için yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın dualarımız için. Ee, ve kanalımıza abone olmayan bütün dostlarımızı da davet ediyorum. Hepiniz davetlisiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.